Mutfaktaki ocak kısmı gerçekten çok yağlıydı. Onu iyi bir şekilde temizlemesini bekliyorum. Çünkü benimkinde sorun çıkartmışlardı. Umarım hiçbir bahane bulmadan ocaktaki yağları çıkartmıştır.
Ocağa geçtin mi sonunda Nuran?
Ocağın gözleri artık yağdan birleşmiş. Aa, çok berbat.
Nuran neler çıktı ondan?
Çıkmıyor bu arkadaş maalesef.
Nuran menüyü söylüyorum. Makarna var.
Makarna var, çeşit makarnamız, çubuk makarna, boncuk makarna vesaire vesaire bir sürü şey. Oh.
Çok havasız kaldık. Camı aç istersen.
Camı açayım.
Nuran'ın mutfağı, bugünkü mutfağı 2 saatlik bir süreyle temizlenecek bir mutfak değildi. Daha az bir süreyle biterdi. Çünkü yağ kir yoktu. Sadece fırını yağlıydı.
Duman oluşmuş ya.
Çıkmıyor mu kız?
Yani bıçakla çıkaracağım ancak.
Dur bakayım.
Benim bunun için çok güzel bir taktiğim var.
Sakın sen uzak dur o ocak. Hayır, en son yaptığında gördük.
Ya belki işe yarayacak, söylesin.
Ocağı mındar etti. Siz bana bir...
Allah aşkına söyleyin benim hangi işim işe yaramadı? Neyse tamam hadi. Kadir sen bildiğin gibi yap.
E kız Nuran. E kız bu çıktı ya.
Efendim. Çıktı mı? Ay demek ki erkek kuvvet istiyor Kadir ya.
Aha. Hayır, altın bileklik istiyor.
Ama öbür ocağı ben sildim. Ocak iki taneydi.
Öbür ocakta yağ yoktu ki, ondan niye uğraştın?
Yoktu. Ben ona aldandım.
E aha ya Nuran.
Çıktı mı?
Nuran bir şey diyeceğim.
Efendim?
Fayanslarla yerler çok kötü bak, gözünü seveyim.
Evet. O şey sadece...
Sana diyecekler ki zaten buzdolabına da girmedin. Dünkü kız kesinlikle buzdolabını söyleyecek. Ve buzdolabının üstü çok kötü.
Ben aldım, aldım, aldım.
Aldın mı üstünü? Şimdi bu ocağı ben mi yapıyorum?
Yanlarını üstünü aldım. Yanlarını üstünü aldım hocam.
Yalnız arkadaşlar tam 31 dakikamız kaldı ona göre.
<coughs> 31 dakika.
Aa!
Nuran mutfakta eğer ocağı gerçekten güzel sildiyse temizlik onun işidir diyebilirim.
Ne olur.
Serpil bana süren durdu bu arada.
Ha, Serdar için ben çok şey yapıyorum.
Serpil, he?
Oğlum <laughs> kazanamayacağım.
Niye öyle düşünüyorsun?
Sakın kendinizi koy vermeyin şimdi. Sakın.
Dünyanın işini yaptık.
Söyle.
Sen gel şimdi bak fesatlara bak. Ben dedikoduyu sevmem. Herkes bilir. Bir odaya dedikodu giderse ben çıkarım. Ama bunu söylemesem de gece yerinde tamam. Serpil bana dedi ki sen zaten dedi temizliğin dedi en büyük kısımlarını yaptın dedi. Bak.
Dedi.
Burada beni işliyor, anladın mı? Yani güya bütün temizliği ben yapmışım, sen bir şey yapmamışsın bak.
Yapmamışım gibi.
Finalde bunu kullanabilir.
Hı hı.
Onun için o yağlı yerleri yap ki ben yaptım de.
Tamam, yapmaya çalışıyorum.
Ha. Peki Serpil'in bu dedikodusuna ne diyorsun?
Ya yanlış düşünmüş. Serpil'in zaten evi gerçekten en temiz ev Serpil'in eviydi bu zamana kadar. Serpil tam çok koşturdu çaba.
Öyle elit deme onu.
Ama heh, tamam.
Serpil, şu dedikodu moduyla gir. Arkandan konuşulmuş.
Evet.
Serpil'cim çok yanlış konuşmuş. Niye yanlış?
Allah seni kahretmesin telle.
Yanlış diyeceğim.
Dedikodu diyorum. Serpil'cim çok yanlış. Serpil, Serpil sen ki o banyoyu daha tam tamına bitiremedin ha.
He.
Sen kimsin de benim arkamdan konuşuyorsun?
Serpil o banyoyu tam tamına bitiremedi. Kalkmış bana en ağır işleri Kadir yaptı diyor.
Nuran Hanım siz ona anlatmayın, siz Serpil Hanım'a anlatın. Bakın Serpil Hanım burada.
Beyaz montuyla geldi.
Serpil en temiz evler sana çıktı. Bence bu haftaki en temiz ev senin evindi. Kalkıp da şimdi bana bütün ağır işleri Kadir yaptı diyemezsin. Çünkü ben de burada ter döktüm, emek verdim, sarf ettim.
Ha.
Lütfen rica ediyorum.
Ve biz burada bir tablet için uğraşıyoruz.
Nuran Hanım, inşallah o fırının içini güzelce silmişsinizdir, unutmamışsınızdır. Yoksa gitti gitti yarım puanda. Sonra sakın demeyin gününüzü oynadınız diye. İnşallah Nuran Hanım o mutfak kapısını unutmamıştır. Yepyeni bir kapıydı o. Onu da zorlamayacak. İnşallah önlü arkalı güzel bir şekilde silmiştir.
Nuran abla!
Efendim.
Hadi ablam. Kız tamam zaten fırçaladık. Şöyle kenarları al. O dişi yılanlar sonra parmaklarını doy dikindiriyorlar oralara.
Son 12 dakika.
Oo, 12. Tamam Nuran abla korkma. Sadece klozetin kötü. Fayanslar yıkanacak. Hemen fayansları yıkaman gerekiyor.
Daha ne olsun Kadir, daha ne olsun?
Olsun ablam, daha ne kötüleri vardı.
Daha ne olsun?
Sen moral bozma. Moral hiçbir zaman bozmuyoruz biz.
Daha ne olsun?
En kötü anımızda ne diyoruz? Hoplama Pakize otur yerine. Dayın oğlu gelecek düğününe. Hoplama Pakize otur yerine. Dayın oğlu gelecek düğününe.
Oh yanda.
Süre durdu bu arada. Şimdi banyoya gideceğiz.
Evet. Evet.
Yalnız görüyorsunuz sabahki şöyle bir dön. Sabahki Nuran'dan eser yok şimdi.
Izdırap içinde yorgunum şimdi.
Her şey tablet için, çabam onun için. Moralimiz çok güzel. Kız maşallah bak yağlı fayanslar, dolaplar, ham ham şaralon. Girdik yaptık.
Bitti, bitti, bitti.
Gördün mü gözün korkmuştu bir de sabahtan.
Korktu, çok korktu. Aynen vallahi.
Her yer yıldır yıldır oldu.
Ben miyim bunu yapan, ben miyim bunu yapan?
Evet uzun lafın kısası hemen suyumuzu içip banyoya geçiyoruz. Haydi buyurun.
Banyoya gidiyoruz. Haydi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.